İstasyondan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde fütüristik tasarımıyla dikkatleri her yerde üzerine çeken, klasik scooter olgusunun dışındaki görselliğiyle kullanıcısına özel ve muazzam hissettiren bir scooterla birlikteyim. Bu bölümdeki konuğum italjet Dragster iki yüz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
Aslında italjet Dragster'ı konuşurken ilk önce markanın tarihine bakmamız gerekiyor.
Don't let them see you, bitch.
Markanın ve modelin. Çünkü birçoğumuzun Türkiye'de bilmediği bir marka. Italjet aslında bin dokuz yüz altmışların başından itibaren olan bir marka, bir scooter markası. Çok çeşitli üretimler yaptı İtalya'daki fabrikasında. Dragster modeli de iki binli yılların başından itibaren aslında üretim yapan bir model, üretilen bir model. iki binli yılların başında, yani doksanların sonu iki binlerin başında iki zamanlı versiyonları oldukça fazlaydı. Bugünse iki bin yirmi iki yılına geldiğimiz zaman oradan almış olduğu D N A ile beraber Dragster iki yüz karşımıza çıkıyor. Ve öyle bir çıkıyor ki arkadaşlar, muazzam bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Görenlerin hayretle baktığı, görenlerin hayranlıkla baktığı bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Hikayenin şöyle bir kısmı da var. Bir tane abimiz var, yarışçı bir abimiz var. İtalya'da yarışlara katılıyor, giriyor, çıkıyor, çok popüler oluyor. Bakıyor ki lan ben çok popüler oldum. Neden bir motosiklet markam olmasın ki? Neden bir scooter markam olmasın ki? Bunu ben ticari skill'lerde de kullanabilirim diyerek Italjet'i kuruyor. Italjet'i kurduktan sonra çok çeşitli motosikletler, çok çeşitli markalar, üretimler yapıyorlar. Bazen fason üretimler bile yapıyorlar. iki binli yıllarda da dediğim gibi Dragster karşımıza çıkıyor. İlk önce tasarımla başlamamız gerekiyor. Dragster iki yüz dediğimiz zaman biz tasarıma baktığımız zaman direkt aklımıza şu geliyor. Uzun bir şasi varmış gibi. Sanki böyle dragçı bir ruh varmış gibi hissettiren bir geometriye sahip. Olduğu gibi her şey ortada. Bu skuturu size anlatırken zaten anlatacağım çoğu şey tasarım üzerine olacak. Bugün size pragmatik şeyler üzerine, bugün size fiyat fayda üzerine şeyler anlatmayacağım. Tamamen görsellik, tamamen şov, tamamen güzellik üzerine konuşmalar yapacağım. Çünkü bu scooter tam olarak özel hissetmek isteyenlere yaratılmış olan bir scooter. Gördüğünüz gibi makinenin bütün bağırsakları dışarıda. Ön tarafta süspansiyonun dışarıda olduğunu görüyoruz. Arka tarafa doğru yaklaştığımız zaman yine süspansiyonu, alt taraftaki gaz kelebeklerinin her şeyi çok ortada bir şekilde görüyoruz. Ön taraftan baktığımız zaman da çok Karakteristik, çok gergin hatların üzerinde olduğunu görüyoruz makinenin. Makinenin tasarımıyla ilgili konuşulacak hiçbir şey yok. Fark ettiyseniz burada çelik fren hortumları kullanılmış. Bu da bu işe ne kadar önem verildiğini göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Aynalarla ilgili de şöyle söyleyebilirim. Aynalar kesinlikle arkanızı gösteriyorlar ve hatta dikkat ederseniz aynalar gidonun dışına çıkıyor. Tam gidon boyunda değil, gidonun dışında çıkıyorlar. Bu sayede de arkanızda gerçekten bir, bu sınıftaki bir scooter için arka tarafı görmeye kesinlikle yeterli aynalar makinenin üzerine takılmış arkadaşlar. Resmen kendini şöyle hissediyorsun. Sanki böyle gerçekten iyi bir cruiser makina, dikkat çekici bir cruiser makine kullanıyormuş gibi böyle Bebek'te, Kireçburnu'nda dikkatleri üzerine çekiyorsun. Malzeme kalitesiyle ilgili konuştuğumuz zaman arkadaşlar, malzeme kalitesi buralarda her detayda işlenmiş, ince ince işlenmiş. Kesinlikle kaliteli bir şeyler kullandığınızı hissediyorsunuz. Bir tek sevmediğim ne var? Şu tuşları, şu iki tuşu ve şuradaki dörtlü flaşör tuşunu biraz kalitesini beğenmedim. Onun dışında her şey çok güzel. Hatta gel şurada şunu da göstereyim. Buradaki bu elcik korumanın üzerine koyulmuş olan sinyalle de burada sinyal verdiğin zaman bu da yanıyor. Gerçekten muazzam. Zaten makine olduğu gibi ledlerle donatılmış durumda. Yani diyebileceğimiz bu ki gördüğünüz gibi oradan da geminin düdüğünü öttürdüğü gibi bu makineyi gören herkes düdük öttürüp bu makinenin kendisinin olmasını istiyor. Motor bloğuna geldiğimiz zaman tek silindirli, dört zamanlı, dört valfli, sıvı soğutmalı, double overhead cam bir motor bloğu var. iki yüz santimetre küp bir hacme sahip. on dokuz nokta sekiz beygire sekiz bin iki yüz elli R P M'de, on yedi Newton metre torku da altı bin iki yüz elli R P M'de veriyor arkadaşlar. Makinenin kuru ağırlığı, yani bu veri çok enteresan bir veri, yüz on iki kilogram. Makina böyle biraz da dragçı ruhu da yansıtıyormuş gibi duruyor ya. Zaten çok hafif bir makina. Bu hafifliğiyle beraber gazı açtığın zaman inanılmaz bir reaksiyon var. İnanılmaz bir tepki var. Özellikle bu şehir içerisindeki hızlanmalarda ne olacak diye düşündüğün zaman abi o gaz kolu o araları girip çıkarken gazı verdiğin zaman sürekli bir tork var. O tork erken devirden itibaren gelmeye başlıyor. Bu anlamda da şehir içerisindeki kullanımda kesinlikle sizi tatmin edecek. Yani gerçekten çok rahat, çok profesyonel. Gaz kolunda inanılmaz güzel bir tepki var.
Makine atik, saldırıyor, dans ediyor. Yukarıya doğru hızlara çıkmaya başladığın zaman ne olacak diye düşündüğün zaman seksenlere seksen beşlere kadar, kilometre bölü saat hızlara kadar makina çok iyi bir şekilde gaz alıyor. Çok iyi bir şekilde tepki veriyor. E seksen beşten doksan beşe kadar biraz daha yavaş hızlanırken ben ortalama yüz kilo biri olarak yüz onları falan maksimumda gördüm. Ama İstanbul'da şehir içerisinde E beşte yolculuk yaparken bununla ilgili bir sorun yaşamayacaksınız dostlar. Peki böyle hızlanıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, hafif bir makine dedik. Frenlere geldiğimiz zaman ne oluyor diye baktığımız zaman arkadaşlar, frenler zaten üzerinde Brembo kaliperlerle beraber geliyor. Mükemmel bir A B S sistemi var. Frenler gerçekten bu İtalyanlar, ben her zaman söylerim, İtalyanlar bu fren olayını çok iyi bir şekilde yapıyorlar. Burada da bunu buram buram hissediyorsunuz ki zaten biliyorsunuz İtalya'nın asıl mevzu mesela Ducati hep anlatırken frenlerinin çok iyi olduğunu konuştuk. Zaten bu markanın sahibi abimiz de vaktinde Ducati'de de mükemmel bir yarış pilotuymuş. Oradan demek ki aldığı fren hissiyatlarını burada da yansıtmış diye düşünüyoruz. Lastiklere geldiğimiz zaman Pirelli'nin üzerinde Angel lastikleri var. Geldik buraya park ettik. Hala lastikler sıcak. Üzerinde ısıyı tutmuşlar. Bu sayede de çok güzel bir yol tutuşu sağlıyor dostlar. Oturuşla ilgili de konuşalım ve seleyle ilgili de konuşalım. Oturuşta ben şöyle bir sıkıntı yaşadım. Mesela oturayım şöyle. Şu ayağım var ya, yani ayağım aslında benim kırk iki numara ama buraya böyle motosiklet ayakkabısıyla falan böyle biraz yarım kalıyorsunuz. Dışarıda kalıyormuş gibi. Ha, bir rahatsızlık veriyor mu? Vermiyor. Ama çok da rahat bir yerde kalmıyor. Bir de şunu söyleyelim. Sele nasıl? Sele rahat mı? Yani burada zaten ufacık bir totoluk yer var burada. Hani buraya böyle büyük bir şey alamazsınız, onu söyleyeyim başta. Tercihlerinizi ufaktan yana kullanmanız gerekiyor. Ön taraftaki sele kesinlikle e, sürücünün poposunu çok iyi bir şekilde kavruyor. Bu anlamda sele muazzam duruyor. Hatta şöyle söyleyeyim, e, eşim Naime skuturu gördüğü zaman ilk başta seledeki detaylar dikkatini çekti. O da sanatsal kaygıları taşıyan biri. Sele çok güzel, çok kaliteli duruyor dedi bize. Pragmatik hayalleriniz varsa, faydacı hayalleriniz varsa baştan söyleyeyim, videoyu kapatabilirsiniz çünkü bu makine size uygun değil. Bu makine tamamen görselli, tamamen tarzı yansıtan bir makine ki ondan mütevellit bir sele altı alanı yok. Sele altı alanı yok. Ufacık bir yer var bunun altında. Yani bir bezi, bir cüzdanı ancak koyabileceğiniz bir alan var. O yüzden burada böyle bir alan beklentiniz varsa bu makine size göre değil dostlar. Şehir içerisinde kullanımda şöyle bir durum oluyor. Şasi o kadar böyle dinamik ki çok güzel tepkiler, çok böyle sıkı duruyor, sıkı hissettiriyor makine. Hatta bunun en büyük numaralarından biri de şunu anlatayım. Bak abi, süspansiyon buraya koyulmuş.
Hem burada hem arka tarafta ve bu süspansiyonlar, mesela ön tarafa baktığımız zaman arka tarafta bunu daha öncesinde görmüştük ama ön tarafta bir çatal yok. Çok değişik konumlandırılmış bir süspansiyon yapısı var. Bu süspansiyon yapısıyla da hani şunu diyorsun, ya bu makina bu sönümlemeleri nasıl yapacak diyorsun ama makinenin süspansiyonları gerçekten çok iyi çalışıyor. Sert mi? Sert ama çok iyi dinamik sürüşe izin veriyor. Performanslı sürüşe kesinlikle izin veriyor. Süspansiyonların ön yükleme ayarlarını, kompresyon ayarını yapabiliyorsunuz dostlar. E, bu da özel hissettiren, güzel hissettiren şeylerden biri. Demişken buradayken burada bir de ufak bir U S B çıkışınız var arkadaşlar. Hani buradan bir şeylerinizi şarj etmek istediğiniz zaman da şarj edebiliyorsunuz. Ön tarafta enteresan bir bağlama yapılmış. Geometrik bir şekilde yine gerçekten kendini özel hissettirecek bir bağlama var. Burada bir körük var. Bu körükte makine sola dönerken zorlandığını hissediyorsun. Yani bunu her çevirdiğin zaman buradaki bu körüğü olduğunu, bu körüğün sana biraz daha dönmeni zorladığını hissediyorsun. Yani makinenin sola dönüşüyle sağa dönüşü kesinlikle farklı dostlar. Ve arkadaşlar her detayda geometrik tasarımlar, özel hissettiren şeyler var. Bunu anahtarda da görüyorsunuz. Mesela bak anahtarı göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Yine böyle kafes sistemi, <laughs> geometrik bir anahtarı var. Bunu geliyorsun şuraya takıyorsun babacığım. Mesela açayım. Gösterge paneline bakalım. Gösterge paneline bakıyorum. Şimdi size neler göstereceğim. İzleyin. Trip metre A, trip B bitti. Ana bir ha, burada ne var? İşte saat var. Ne kadar da sürüldüğü var motorun. İşte kilometreler var gibi şeyler var. Hani bir de yakıt göstergem var, hızım var. Burada böyle e, olması gereken azıcık bir şey var. Büyütmek istememişler, ufak olsun istemişler, az bilgi olsun demişler. Ki zaten bu makineyi kullanan adamın da yok işte içindeki depoyla ne kadar gideceğim, ne kadar kaldı gibi gibi dertleri yok. yedi litrelik bir depo hacmi var. E, fena olmayan bir yakıt, yakıt tüketimi var. Aslında yakıt tüketimini size çok net bir şekilde şöyle tüketiyor diyemiyorum. Çünkü ne ölçümünü bulabildim ekranda ne de kendim tam ölçebildim ama çok beni rahatsız edecek bir, yani tahmin ediyorum üç litre civarlarında bir şey aktarabildik bu makineye. iki bin yirmi iki yılındayız. Kasım ayına girmek üzereyiz. Bu makine sevgili Onur arkadaşımın, onunla çok teşekkür ediyorum makineyi verdiği için. Daha yeni rodaj bakımını yaptırdı Korlas'ta. Bu makineyi Korlas getiriyor Türkiye'ye. Korlas herhangi bir anlaşmamız yok bu makineyle ilgili. Bin bakımını bin küsür liraya yapılmış iki bin yirmi iki koşullarıyla. Baktığınız zaman bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Korlas bunu her zaman böyle yapıyor. Ben de destekliyorum. Her zaman dolar üzerinden konuşuyor. İşte bugünkü kurla iki bin yirmi iki Kasım kuruyla düşündüğünüz zaman yine belki aynı yerlere gelecektir ileriki tarihlerde de. Ha, böyle bir makine için çok büyük bir para değil kesinlikle. Ama pragmatik bir scooter için, yani fayda sağlayacak, amaçlarınızın biraz daha fiyat performans olan bir scooter için evet o zaman belki pahalı yerlerde kalabiliyor. üç bin kilometrede de bir servise gidileceğini söyledi Onur bize. Bu ileride değişir mi değişmez mi onunla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Bu makine kime nasıl gider, kime nasıl tavsiye edilir diye düşündüğümüz zaman dostlar bir kere şu var. Yani siz eğer Faydacı, fiyat performansçı, ben işte bir makine alayım, ondan bir sürü iş yapabileyim, hem gideyim geleyim, sel altında alan olsun gibi gibi şeyler düşünüyorsanız bu makine kesinlikle sizin için biçilmemiş kaftan. <laughs> Neden? Çünkü bu biraz daha şovcu, biraz daha görselci dostlarım için yapılmış bir makine. Hani N Max'ci ya da X-Max'ci dostlarım soruyor ya sence nasıl bir alsak mı? Hani biraz da şekil. Öyle bir duruma geldiğin zaman abi yok, bu senin için uygun değil. Sen işe gidip gelirken montunu püsürünü koyabileceğin, biraz da iki kişilik yolculuklar rahat yapabileceğin bir şeyler istiyorsundur belki. Bu tamamen show business bir makina. Virajı çok iyi. N Max'ten, X-Max'ten, X-Max'ten demeyeyim ama N Max'ten, P C X'ten çok daha iyi bir virajı var. Çok daha performanslı bir kullanışı var. Eğer sen bunları arıyorsan ve çok gösterişli. Gördüğün gibi Kireçburnu'nda herkes bize bakıyor arka tarafta. Eğer sen de böyleysen o zaman bu makine senin için biçilmiş kaftan diyebilirim dostlar. Motosiklet istasyonu'nun bu bölümünde aslında anlatacaklarım bu kadardı. Çok değişik bir makinenin tanıtımını sizlere yapmış oldum. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ve Berkay Coşkun. Abi abone yapıyorum bu espriyi. Abone olan kimseden abone olma ücreti almıyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım. <laughs> Anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hacı nasıldım?
Çok iyi hacı.
Çok profesyonel, çok rahat mı?
Çok profesyonel, çok rahat.
Tamam çık Coşkun.
Bekle ya, biz burada biz de bir şey yapıyoruz.
Oğlum git hadi.
<laughs>
Tamam.
Hadi Coşkun gidebilirsin.
Hazır olduğuna başla. O kayıt akıyor mu?
Ses kaydı akıyor.
Ses kaydı akıyor. Girelim hemen. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Güzel. Ee, tek sorun gözlükten yansımış olabilirim.
Sıkıntı yok ki.
Sıkıntı yok. Devam. Güzel.